Hadi
Yakışıklı, hadi bas gaza.
Abi araç kalmış. Şarampol'de biz de Allah izin verirse
Abi vlog mu çekeceğiz?
Abi şu arkadaşı da çeker misin?
deneyeceğiz. O abi en sempati en tatlısı oymuş. Şöyle yakından çekelim bakalım.
Merhaba.
Abi sen mi kullanıyordun arabayı? Ha? Kazayı siz mi yaptınız?
Alkol var mı?
Süper. Vay maşallah. Geçmiş olsun abi cümleten.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Abi ortadan değil kardan git ama orta cam.
Hangi kanal abi?
Kardan ne? Kardan gitme bir şey olmaz.
Abi YouTube kanalı Gezgin Teker ya.
Sen in zaten var abi
Gezgin Teker.
Hı.
korkma önlere. Var öne.
Az daha. Yeterli abi, riske girme.
Dön şimdi.
Arkaya fazla gitme. Arkası yokuş aşağıya abi.
Arka yok, her türlü kurtardı.
Arkaya fazla gitme. Sen gel biraz. Gel az daha. Az daha. Az daha. Az daha abi. Abi kafi. Yeterli. Bir sol daha yap. Gel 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 gel. Gel devam et abi, korkma gel. Gel abim gel abi gel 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 gel. Yeterli. Önün açık. Baya bir yer var, gel.
Abi gel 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 gel.
Daha yarım bir metreye yakın yer var abi sağ tarafa. Sen devam et. Araba yüksek olunca oradan öyle gözüküyor.
Al sana kumanda.
Evet bakacağız.
Böyle yandan olacak mı yandan?
Abi aksiyon yok diyorduk. Aksiyonun kralını yaşadık işte. Şimdi bir arama kurtarma kurtarma çalışmasındayız. Arama kurtarmadan çıktı. Sağ olsun. Oktay abi aracıyla kurtarmak için geldi. İnşallah çıkar arkadaşlar. Şu an hep birlikte destek versek nasip olursa çıkarız. Çünkü araba pis batmış.
Kardeşim aman şu şeyden çıkma bak, tamam mı?
Sağ tarafa,
Sağ taraftan. Varsın altı sağda kalsın. Kameraya bir yardımcı olalım arkadaşlar.
Haberci ruhu abi işte. Düşsen bile çekime devam diyorsun yani.
Bak bir kaza atlat.
Al vereyim mi?
Kumandayla biraz asıltın abi.
O sigara ağzında duracak abi.
Abi kumandayla biraz asılttı.
Şu detay çok önemli.
Çalıştır abi sen arabayı, çalıştır.
Çalışıyor araba.
Çalışıyor mu? Elektrikli mi abi araba?
Gel bu yana gel gel.
Çıktı çıktı.
Hadi.
Dur dur dur.
Asıltır asıltır. Dur abi bir dakika. Halatı biraz daha asıltırın.
Şu öbür taraftan bir tekleyelim. Gelin bakayım buraya abi.
Gerdir abisi.
Bizi mazur görün. Kameramanlar olarak.
Evet, çekim yapıyor şu anda.
Olmaz, o aşağı doğru gidiyor abi, ne yaparsınız siz ya?
Yok yok, o çıkacak çıkacak, asıl. Halat da o asıl.
Ağır ağır gaz bas. Ha.
Hadi.
Bak hele.
Asıl abi sen.
ATV ile de ben bu yandan asılayım mı? Yok.
Abi ne yapsın biliyor musun?
Olmaz abi.
O araba var ya. Geriye salmasa
Sola değil de sağ tarafa durursa daha kolay çeker.
Yok. O tarafa kayar.
Öyle olmaz.
O zaman geri aşağı kayar abi, toparlamaz.
Onun geriye de gitmesi lazım. Halatı gerdirmesi lazım.
Asıl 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 abi.
Halat salıyor.
Hadi. Asıl bir şey olmaz. Asıl. Önüne mecbur asılacak. Yavaş yavaş yavaş.
Arabayı işte gerdir.
Dur dur dur.
Abi geri sal şimdi Oktay abi yavaş yavaş.
Panik yok.
Arabayı geriye sal abi.
Panik yok.
Halat dursun. Halat yavaş sakin sakin.
Yavaş yavaş yavaş.
Acele yok.
Abi halatın önüne çekilin valla koparsa size vurur.
Fazla yaklaşma şarjı da kayıyor onun.
Buradan o tarafa iteklemezsen kayar vallahi.
Beni bu daha kim çıkarttı ya?
Abi yoğun kar yağışı Konya'da.
Bekle bekle bekle.
Kestel ormanlarında kalan araçlara yardım için çıktık.
Abi halatla ağır ağır asıttır sen onu. Halatla ağır ağır asıttır.
Ekip sağlam.
Bekle.
Bir araç daha kurtarıldı.
Gaza basma, tamam dur.
Evet, çok şükür. Çıktı araba abi.
Basma gaza gari. Tam arabayı durdur sen dur. Bekle.
Sana nereden
Abi arabayı kurtardık. Gezgin Teker kanalına abone oluyorsunuz, izliyorsunuz kendinizi.
Hemen
Karşılığı bu.
Hemen.
söyle.
Eyvallah.
Söyle ismini abi.
Hadi bakalım.
Abone toparlayalım abi. Fırsat bu fırsat.
Çevir çevir kamera çevir. Ekip bu.
Abi geçmiş olsun cümleten.
Tamam mı? Gidiyor mu?
Şey düzgün sarıyor mu?
Bak Gezgin Teker unutmayın abi.
Sarıyor. Tamam.
Dur abi asıldım ben.
Takip ediyor abi.
<laughs> Eyvallah, Allah razı olsun.
Hemen başla.
Dur dur. Kim çek abi?
Abi tebrikler.
Yok.
İlk deneme süperdi ama.
Süper oldu.
Vallahi iyi, sorunsuz küreksiz gitti çok şükür.
Bize de şey oldu ha. Tam gibi ha burası.
Şimdi biz çıkabileceğiz biz buradan. He?
He?
Biz çıkabileceğiz mi buradan? Burası şey gibi, buz pisti gibi ya.
Aynen abi o.
Aynen aynen başkanım.
Tamam oldum abi.
Bir tane de gezgin şey var, onu da şey yapıvereyim abi daha.
Tamam da.
Gezgin mi gidelim? Geçmiş olsun.
Eyvallah abi cümlemize.
Nereye, hangi kanala sallayacağız?
Abi Gezgin Teker'e el sallayacaksın.
Aynen.
Abone de olacaksın. Kendini de izleyeceksin oradan inşallah.
Tamam inşallah. Tamam. Reisim abim git sen asılsın gitsin yukarıya.
Aynen vallahi iyi olur ya. Abimden ricacı olalım da.
Abi bu adam yukarıya kadar çıkarır ya.
Asılsın abi. Abi var mı çek halatın?
Çoluk çocuk var.
Şey Oktay abi.
Ya
He.
Çek halatın var mı?
Tamam.
Yukarıya kadar asılsın gitsin diyor da o çıkmaz o araba başka türlü.
Çeki halatım yok ya. Yukarıya doğru mu gideceksin sen? Yukarı doğru çıkacağız.
Var mı halatın senin? Yok mu?
Çeki halatım yok.
Bizde halat var.
Arkada bağlama yeri de yok benim. Şey yok.
Ha.
Çeki demiri yok. Nasıl yaparız?
Abi sen ne yap biliyor musun? Geri geri götür bu adamı. Anca bu araba çıkar,
Şuraya mı çıkacak?
Sen dönebilecek misin?
aşağılar yerli perişan. Cam gibi ya.
İşte şurada dön.
Aşağı daha fazla iniş var.
He biliyorum.
Aşağı.
Yok mu şurada?
He?
Düzlük yok mu şurada?
Yok kardeşim aşağı direkt inecek.
Yok. Oraya hiç gitme. Oraya hiç gitme.
Sen buradan şuraya çıktın arkana bakma devam et.
Öyle yapacağım zaten çıkarsam. Recep. Geri geri ufak ufak yaparız.
Nasıl yapalım?
Valla öyle yapacağız olmadı abi ya. Aşağıdan ufak ufak dön bakalım dönebilecek misin?
Sen bu arabayı burada çevir.
Aşağı bence gitme hiç. Aşağı bence hiç gitme. Buradan nasıl dönecek?
Kayar abi ama.
Buradan zaten kayacak. Beni yine vurur. Ben biraz geri alayım. Dur bekle. Bekle bekle bekle. Bekle kayacak.
Dur başkan dur, geri kayacak o, dur.
Bekle. Kayıyor dur. Bekle. Ben de alayım aşağıya.
Yukarıdan dönemem yukarı bayır.
Hoppa.
Döndüğün yerden bak aşağı in oraya.
Vallahi ben de düştüm arkadaşlar, diyorduk düşüyor diye.
Tamam mı? Uğur abi beni çek ben tutuyorum.
Tutuyor mu? <laughs> Gitmez ama sen varken zaten gitmez, kafanı yorma.
Tutuyorum abi arabayı. Valla taş gibi tutuyor burada.
<laughs> Lan Yunus.
Var abi.
Abi şimdi aracı kurtardık da. Geri geri çıkacak Oktay abi. Arabayı da geri geri yukarıya kadar çıkaracak. Şu rampayı çıkarsa zaten gerisi gelir. Abi dört çekere taksan o arabayı ya.
Sal aşağı sal. Aşağı sal arabayı. Sal abi aşağıya arabayı. İyice dibe vur arabayı. Abi sal abi sal.
Arkamızı gördüğümüz yok.
Tamam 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 önemli değil. Tamam doğru gel öyle. Tamam yürü. İyice sol abi iyice sol.
Gel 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 abim gel. Şimdi geri geri çıkaracağız bu arabayı biz. Burnunu takacağız onun. Bizim arabanın burnu ön tarafa bakacak. Geri geri yukarıya doğru çekeceğiz. Kurtarırsak öyle kurtaracağız. Başka türlü zor. Bu araba buradan geri çıkmaz. Sadece şarapolden çıktı şimdi. Gerisini getirmemiz lazım.
Az daha sol. Dur tamam dur orada dur. Arabayı bir döndürün. Ha, önünde halatla bir döndürün arabayı.
Çizsin çizsin öyle. Tampon zaten değişecek ama. Sal abi.
Abi halatı dök, araba çeviriversin. Öbür türlü durmaz o.
Ters öbür taraf.
Sal abi halatı.
Röportaj yapmaya gerek yok ki. Drift yaptın ortalıkta ya. En çok seni gördüm ben zaten.
Ana. Bayılırım bu havalara.
Ne iş yapıyorsun abi sen?
Abi bizim Bosna'da Kahriman Emlak Nakliye Galeri.
Kahraman.
Ha Kahriman.
Ben iyi biliyorum abi onu ya.
He? İnşaat Nakliye Galeri.
Ben iyi biliyorum onu.
Asıl abi asıl. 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 Bekle öyle şey yapma. Az daha öne, az daha öne var da arkayı kurtarsın. Öne var. Var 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 öne.
Dur dur.
Bir şey olmaz var.
Arkayı iteleyelim abi dur. Dur.
Var.
Tamam çevir.
Tamam bir şey olmaz korkma.
Tamam.
Var.
Çok güzel döndü. Dur dur.
Bekle, bekle, bekle. O kendini işidir. Gel bu yana, gel. Gel. O asılır, o çevirir bu yana. Hiç korkma, hiç korkma. Tamam, siz bırak, o çevirir. Bekle.
Tamam abi bu kadar yeter herhalde.
Dur sen, dur, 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 dur lan dur. Fazla attırma lan. Ben size devamlı dedim işte o halat saracak diye ya.
Ya onun kar lastiği var ya bu.
Arkadan böyle kakalarsak çıkaramaz.
Karlasından
Kumanda kimde abi? Dönmüyor mu şimdi hiç?
sen bir çık abi.
Dönmüyor mu hiç?
Yok ne işim abi ya.
Abi sen bak ne kadar o yana yanaştın, araba o kadar gitti.
Bu kadar adam bu arabanın
Bunda diferansiyel kitleme yok mu? Var mı? Tamam dört tekeri kitle abi. Dememiş. Hadi ittirin.
<laughs> Maşallah.
Var abi var abi var korkma var.
Bay bay. <coughs>
Ya niye durduruyorsunuz adamı yavaş? Var abi var abi kesme var.
Devam devam. Kesmeden var abi, kesmeden var.
Var var. Böyle yaparak.
Ya abi kesme kesme.
Bekle dur da şunu bir çıkaralım hele şunu.
Irmağa gidiyor la.
Çıkmıyor abi, araç çıkmıyor ya.
Salmaz da.
Motor çevirmiyor.
Gelmiyor gelmiyor.
Motor çevirmiyor.
Kumandası olmaz mı?
Kumandası oradaydı. Abi bu pelerinsiz kahramanlar siz oluyorsunuz herhalde, doğru mu?
İsimsiz kahramanlar aynen.
<laughs> Vay maşallah.
Kahramanlar ve kahramanlar doğru.
Ha, kahramanlar doğru.
Kahramanlar evet.
Özgür arkaya bin şunu da ağırlık bas.
Doğru da o da vardı sizde.
Binin.
Kahraman.
Özgür şunun arkasına. Binin ağırlık bassın. Binin ATV'lere.
Şuraya bin Özgür.
Bak çok gaz yapma, tamam mı? Arabaya çok gaz verdiğin araba gitmez.
Ha onlar da Toyota'ya Ya hadi binin gari vallahi yeter.
Onlar da Toyota'yı gömdürdü hakikaten ha. Toyota da ileri geri yapa yapa kaldı orada şimdi. Onlar hiç girmeyeceklerdi. Hata ettiler oraya girmekle de. Ha gayret.
Tamam mı? Korna bas. Ağır ağır. Ağır ağır.
Ha gayret.
Toparlama. Ağır ağır gidiyorsun ha. Gidiyorsun ha.
Dur dayı arkaya dönsün.
Çakır şu yanına bak, şu taraftan. Hadi. Önder az. Var şimdi o yanına var. Peynirli olur. Bekle. Hadi.
Ha gayret.
Kenardan Çakır, kenardan vur.
Ben gidiyorum abi. Bir ATV bir arabayı çeke çeke gidiyor abi. Hay maşallah hadi.
İttir, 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 ittir.
Hadi az kaldı.
Vur bu yana vur. Dur. Burada dumanı salmaya başladık ağaçtan.
Bizimki de geliyor koku.
Abi yapabilse şu sağ
Abi bir yürüse. Hadi.
Öncünü de getir. Halat var mı lan başka?
Dur şuraya motoru baştan ha.
Nerede olsun da.
Ben ağırlık yeter. Şuna otur şuna.
Deneyelim mi bir daha?
Hadi. Orada bakacağım.
Tamponu yükleme şuna bas. Şuna bas.
Onunla da kalıp Çakır, onu çok yüklenme bak. Normal ağır ağır.
Yaslan geriye doğru. Gelemiyor musun?
Böyle tutuyorum ben şöyle.
Toprağa düşüyorsun.
Tutayım bir ya burayı.
Salmala salmala gideceğiz.
Korkma lan, bir şey olmaz.
Hadi Çakır. Hadi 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 hadi. Lan. İp koptu lan.
Hadi kopart işte.
Gel geriye.
Bizim aracın tamburu sarmaz oldu. O araç çıkmıyor herhalde, çıkar. Oradan problem olacağını sanmıyorum da. Buradaki araçlar çıkmadı bir türlü. Bugün macera dorukta yani. Hani hiçbirisi kurtarmadı. Toyota kaydırdı kaldı orada. Bu arabaları çıkaramadık. ATV buraya kadar çıkarabildi sağ olsun. Bayağı bir yardımcı oldu arkadaşlar. Şimdi daha denemeye devam ediyorlar. Ağaca bağladılar işte şimdi. Üşüdüm de.
Hadi. Gel. Gel ona.
Ha gayret.
Ağla ağla.
Şöyle yapalım arkadaşlar. Şu tarafı biraz daha çekelim. Şunu ağaca bağladılar. Bu ATV'yi.
Sakın ağır ağır Çakır.
Bu ATV'yi o bağlı, o da arabaya bağlı.
Zorlama. Halat çek.
Sürücü nasıl bir?
Otomatik halat çek.
Burada da bir araç kalmış.
Bak hele. Şu arabanın arkasını bir kurtarsam ben çıkarım.
Şu araçta yeniden çekmeyi deneyeceğiz inşallah.
Arabanın arkasını kurtarsak ben çıkarım.
Sen yaptın mı şeyi?
Bu arabanın elektriksel sorunu var.
Basıyoruz arkadaşlar, hazır mıyız?
Çözülmüş. Daha doğrusu şasi yaptılar, asıyorlar onu. Tambur o şekilde kullanmaya devam ediliyor. Şimdi bu arabayı da kurtarmak için uğraşacağız.
Sen tutmuyorsun şu anda.
Tutuyor. Bırakayım mı?
Ya ısınmıyorsa sıkıntı yok.
Isınmıyor da soğusun en azından çekerken.
Abi bismillah.
Şöyle iteleyerek
1, 2, 3.
Çekiyor mu? Çekmeden
bu arabayı da çıkarttık inşallah. Bundan sonrası nasıl olacak bilmiyorum ama en azından o şarampolden kurtuldu. Şuradaydı.
Çok kırma, çok kırma.
Kurtardı mı?
Böyle iyi, böyle iyi kurtardı.
Abi yol balı sırtı, gene fazla yanaşma bu tarafa mümkün mertebe. Kaydırırsın. Abi topla şimdi.
Kurtardı, düzle. Az düzle, az düzle.
Topla şimdi, düz inmeye çalış.
Az daha düzle.
Abi kepçe şimdi yukarıdaki araçları kurtarmaya gidiyor. Karyağışı da devam ediyor bu arada. Muhtar sağ olsun belediye başkanı ile irtibata geçip kepçe gönderttirmiş.
Bizim bildiğimiz yukarıda iki araba daha var. Biri Toyota, biri Volkswagen.
Şimdi biz de buradan muhtarın yanına gideceğiz büyük ihtimalle.
Onlar da kurtarın.
Yolda kalan araçlardan birçoğunu kurtardık.
En yukarıda Audi var, onların sahipleri iniyor aşağı.
Aşağıda var mı bilmiyorum.
İki tane araba var, kurtarın gel. Bir de aşağıya bilgi verin.
Yoğun Karyağışı da dediğim gibi şiddetli bir şekilde devam ediyor.
Yolu kapatsınlar, çıkmasınlar.
Etrafı da şöyle göstereyim sizlere.
Öyle mi? O zaman gelir durursunuz.
<laughs> Akşama kadar gelir vallahi.
Geç geç. Abi Kestel ormanlarındaki yoğun kar yağışından kurtulduk. Orada dediğim gibi araçları kurtardık. Muhtarın, belediye başkanının gönderdiği ekiplerle de kalan araçlar kurtuldu. Şimdi Şahören köyündeyiz. Muhtar sağ olsun çay içmeye davet etti. Oraya doğru gidiyoruz. Yani bugün böyle bitti. Allah izin verirse işte birkaç saate de Konya'da da oluruz.